Arkadaşlar iyi haftalar diliyorum. Bildiğiniz gibi bu dört hafta, bundan önceki dört haftada Estergon'un yeniden fethini anlatan Peçuylu tarihini almış bir metinle birlikteyiz. İlk dört haftada, birinci haftada bu metnin e, okunuşunu transkriptli olarak verdik. Sözcük ve terimlerini bulduk. Arapça kelimelerden e, çoğul olanları bulup tekillerini gösterdik. Mezit mastarları ve kalıplarını bulduk. Nihayet bu mastarlardan oluşan e, özne ve nesne değerindeki ismi fail ve mef'ul e, kelimeleri e, bulduk. E, dördüncü haftada ise e, metnin Farsça kelimelerini ve Farsça gramerlerine uygun olarak yapılmış olan tamlamaları hem Osmanlı alfabesiyle hem anlamlarıyla, e, okunuşlarıyla e, görmüş olduk. Böylece şimdi metni e, tam e, olarak anlama e, ve e, günlük dile çevirme aşamasına gelmiş durumdayız. E, ve bugün bu metnin günlük dile çevrilmesi çalışmalarını yürüteceğiz. Beşinci hafta metni e, için sisteme yüklenen yirmi iki sayfalık Word metni ve yirmi dokuz slaytımız e, söz konusu. Tarih metinleri nasıl işleneceğine dair burada bir giriş kısmımız var. Bunu zaten takip edersiniz. Ee, özellikle burada şunu vurgulamakta fayda var. Tarih, coğrafya, devlet teşkilatı, mali konular, askeri yapı, sefer organizasyonu ve daha birçok alana ait canlı ve güvenilir bilgiler ve bu metinde Peçuylu İbrahim Efendi tarafından akıcı bir üslupla dile getirilmiştir. Ee, bu metni burada ikiye ayrılmış e, şekilde e, transkriptli e, halini ve bunun bugünkü Türkçe ile e, bugünkü dil ve gramer kurallarına uygun olarak yeniden e, tanzimini içeren e, çalışmayı sürdüreceğiz sizlerle. Evet, Estergon Kalesi'nin e, fethi pazartesi günü diyoruz, Yevmül İsney'in karşılığı olarak ve Hicri tarihin miladi karşılığını veriyoruz. Bu e, olay yirmi üç Eylül bin altı yüz beş tarihinde meydana gelmiş bir olay. Evet, adı geçen Serdar-ı Ekrem ve Sadr-ı Azam olan Lala Mehmet Paşa. E, Metin okunurken de söylemiştik, hatırlar, hatırlayacak olursanız. Köşeli parantezle metinde olmayan, çünkü okuyucunun bildiği varsayılan kısımlar <clears throat> burada yazılarak okuyucunun metni daha bir bütünlük içerisinde görmesine imkan sağlamış oluyoruz. Çünkü burada adı geçen Serdar dediğimiz zaman bunun biz Osmanlı terminolojisi içerisinde Serdar-ı Ekrem olduğunu biliyoruz. Ve Serdar-ı Ekrem sıfatının aynı zamanda Sadrazamlar için kullanıldığını hatırlayalım. Ve bu sırada Serdar-ı Ekrem ve Sadrazam sıfatlarını ünvanlarını taşıyan kişinin de Lala Mehmet Paşa olduğunu başka olayların e, gelişiminden bilmekteyiz. Dolayısıyla bunları buraya <clears throat> yazmamızda fayda var. Bu tabi e, şunu da beraberinde getiriyor. Bildiğimiz gibi tarih metinlerinin en önemli özelliği tarihlendirilmiş olması. Bazen olayın tarihi metin içerisinde <clears throat> zikredilebilir. Bazen de tarihi verilmese de olayların akışından, kişilerin üstlendiği görevlerden hareketle biz başka bir çalışma yürüterek metni tarihlendirebiliriz. Buradaki Lala Mehmet Paşa yazılımı böyle bir amaca da hizmet etmektedir. Evet, adı geçen Serdar ordu ile birlikte Budin tarafına sefer düzenledi. Ancak ilk yıl Estergon Kalesi'nin burçlarına yaklaşılamadığından bu tekarrübe mecal olmamalı kısmının karşılığı gördüğünüz gibi. Burada tabii şunu da hatırlamamız lazım. Yani günlük dile çevirmenin ne anlama geldiğini daha yakından görmek için. Yani diyoruz ki bu tarihi yazarımız bugün olsaydı ve bu konuyu anlatmak isteseydi hangi kelimeleri seçer ve ne tür bir cümle kuruluşunu tercih ederdi diye düşünelim. Dolayısıyla bugünün insanının buradaki metni daha yakından tanıyabilmesine imkan sağlayabilecek olan bir metin kurgusunu, örgüsünü buraya yerleştirmemiz lazım. Hamza Bey Sarayı yakınında Şuşkora Deresi'ne ulaşılınca bütün sancak beyleri ve beylerbeylerin önde gelenleriyle askeri sınıfların seçkinleri, süvari bölüklerinin ve yeniçerilerin kıdemli temsilcileri danışma toplantısı için bir araya geldiler. Yani müşavere için cem oldular anlamında. Estergon Kalesi kuşatıldığında kale etrafında tutunabilmenin aşırı derecede zorluğu açık olduğundan bu yıl kale kuşatılmayıp civardaki şehirlere zarar vermek ve kötü huylu kafirlere eziyet etmek şeklinde faaliyette bulunup Viyana'ya doğru yönelip o civardaki kasaba ve köylerle kale ve tarlalara akında bulunup zarar vermenin kafirler karşısında tam bir üstünlük getireceği ve din düşmanları için felakete sebep olduğu konuşulup böyle hareket etmeye karar verdiler. Bu tedbire karar verdiler anlamında. Ancak o zaman orta defterdarı unvanıyla orduda defterdar olan merhum Baki Paşa. Gördüğünüz gibi Baki Paşa'nın muhtelif sıfatlarını burada veriyor. E, metinden okuyacak olursak ne diyor? İlla Baki Paşa merhum. Demek ki merhum Baki Paşa ki orta defter, aynı zamanda orta defter ve şimdi de Ordu Hümayun defterdarı. Onun için diyoruz ki <clears throat> orta defterdar unvanıyla orduda defterdar olan merhum Baki Paşa ile ordu kadısı olan merhum Vildanzade bu görüşe katılmayarak, deminki müşavere görüşüne katılmayarak kafirlerin şehirlerine akında bulunduğumuzu ve onlara zarar verdiğimizi kabul edelim. Bizim elimizde ne kalır ve bundan bize bizim karımız ne olur dediler.
Ancak diğerlerinin engellemeleri ve kendilerine muhalefeti üzerine uzak yakın demeyip akını tercih ettiler. Ertesi gün o menzilden kalkıp Canbek'e doğru gidildi. Ben de Vezir-i Azam Kethüdası Abdi Kethüda ordudan biraz ileriden giderdik. Canbek yakınında harabeye dönmüş bir yere geldik. Harabe Guyluk dediği yer, bir harabe guyluğa uğradık anlamında. Meğer bazı Yeniçeri arabaları bozulduğu için <clears throat> yolu kapamışlar. Arkadan gelenler o noktada birikmişler. İrkilmek, birikmek anlamında hatırlarsanız. <clears throat> Kimisi oradan dolaşıp geçmekte zorluk çektiği için dolaşmaktan suhbet çekmekle yerine, kimisi de arabalarını tamir ederken arkadaşlarından uzak düştüğü için ağzına gelen yumuşak ve sert sözler söylemeye başladılar. Ve bu kadar araba ve ağırlıkla akına mı gidilir? Görülmedik bilinmedik dağlar ve geçitler mi aşılır dediler. Meğer bu sözlerin dillerinden dökülmesi, yaratılışın dili Allah'ın katından gelen hak kalemiyle yazıldığını gösteriyormuş. Serdar'ın otağına ulaştık ve biraz sonra da kendisi gelip yerleşti. Burada e, askeri operasyonla ilgili bir bilgi de aslında verilmiş oluyor. E, yani <clears throat> konup geçme kuralı gereği se, padişah seferi idare ediyorsa padişah veya sadrazam ya da herhangi bir vezir ünvanıyla bir serdar e, bir organizasyonu idare ediyorsa iki otak, iki çadır e, taşınıyor. Birisi komutanın e, bulunduğu yere kuruluyor. Diğeri daha sonraki menzile kurularak e, ordu hareket ettiği zaman zaten hazırlanmış, hazır olan otağa şey komutan yerleşmiş oluyor. Arkadan gelenler bir sonraki menzile gidip kuruluyor ve dolayısıyla bundan menzilciler ve çadırcılar bu önemli hizmeti yerine getirmiş oluyor. Onun için Serdar'ın otağına ulaştık. Yani Serdar için hazırlanan otağa ulaştık ve biraz sonra kendisi de gelip otağa yerleşti sözünü söylemiş oluyor. Abdi Kethüda söze başlayıp akına gitme kararı hataymış. Bir sürü yerden dolaşıp arabaların birbirine yetişmesi mümkün olduğu halde arabaları bozulan askerler bu kadar söz söylediler. Düşman bölgelerinde bulunan ve zorlukla geçilecek olan kayalık ve dağlık yerler, Sengistan ve Dağıstan anlamında ve hiçbir yerde görülmemiş bataklıklar ve su bataklarında da geçilirken neler çekilecek ve bu askerlere ne cevap verilecek? Şu halde tedbir Baki Paşa ile Vildanzade'nin sözüne uymaktır dedi. Merhum Lala Mehmet Paşa da uyulacak söz budur dedi. Sadrazam hemen topçubaşı ve cebecibaşı ile yörük beyleri ve akıncıları topları nakletmek için hazırlan, hazırlanmış olan mandalar ile Budin'den top getirmek üzere gönderdi. Kendisi de orada Estergon Ovası'na ordu ile yerleşti. Estergon her taraftan kuşatıldı.
Düşman Tepedelen'de büyük bir tabya yapmış, Tuna ağzına kadar olan bölgeye de üç yeni tabya kurmuş, bunları büyük hendekler kazarak birbirlerine birleştirmişler. Bu nedenle kaleye ulaşılamıyordu. Bu tabyalar top atışı ile dövülmeye başlandı. Ve şiddetli top atışları on gün sürdü. onuncu gün kaleye yeterince zarar verildiği düşünülerek büyük yürüyüş emri verildi. Akşamdan sabaha kadar etrafta bulunan askerler geldi ve siperlerde toplandı. Askerlere şu emir verildi. Sabah olmaya başlayınca üç top ile bir anda aynı yerden atış yapıla ve Allah Allah sadaları ile yer gök birbirine katıla. Gaziler aynı anda yürüyerek acımasız kılıçları ile düşmanı kızıl kana boyayalar. Allah kişiyi kendi sevgilisi kılınca bütün ihtiyaçlarını ve önemli her şeyini tam zamanında verir. Nitekim o sabah her tarafı sis bürüdü. Hemen gaziler Tepedelen'e doğru yürüdü. Tepedelen'e çıktılar ama gerçekte içerisine girdiler. Henüz kafirler gaflet uykusundan uyanmadan ve İslam askerinin içeriye girdiğini anlamadan gaziler hemen kılıç sallamaya başladılar. Orada bulunan bütün düşmanlar kılıçtan geçirildi. Öyle bir kişi, öyle ki bir kişi kurtulamadı. Kale komutanı olan Grof dahi o sırada yuf borusunu çalmış oldu. Dışarıda olanların gönüllerini almak üzere kale dışına çıkmış ve o gece kalede gecelemiş. Cehenneme yolu buradan olduğu için hemen orada cehennemi boylamış. Diğer tabyaların durumu da aynı böyle oldu. Oralarda da bulunan kafirlerin tamamı kırıldı. Belki dört bin kadar kafirin murdar leşi meydanda kaldı. Bu kadar mertlik iddiasında bulunan kafirin hepsinin birden ölmesi Allah'ın Müslümanlara bir yardımıydı. Özellikle başları olan alçak bile yok oldu ve bu nedenle içeride kalan alçaklar büyük bir zayıflık ve gevşeklik içerisine düştü. Bundan sonra da on gün daha gece ve gündüz kale top atışıyla dövüldü. on birinci gün yine yürüyüş emri verildi. Her aşamasında ilahi yardıma mazhar olan bu seferde, bu sırada da Allah'ın yardımı bütünüyle ortaya çıkmış, zayıf ve güçsüz görünen Müslüman askerlerin her biri sanki kükremiş bir arslan veya destan kahramanı Rüstem'in ikizi gibi birer pehlivan olmuştu. Diğer zamanlarda askeri, askeri kuşatılan kaleye doğru yürüyüşe geçirebilmek için büyük gayret sarf edilir, terfi ve ücretlerine zam gibi vaatlerde bulunulurdu. Halbuki bu defa akşamdan yürüyüş vardır denilince sabaha kadar orduda adam kalmadı. Kimisi gazileri savaş için coşturmak üzere türkü ve şarkılar çağırırlar, kimisi çöğür ve kopuzunu çalar, kimisi tevhid ve tehlil ederek gider. Asker öyle bir aşk ve şevk ile zevk-ü safa içerisinde idi ki, bunları görenler ve askerin önceki halini bilenler şaşırıp kalmıştı.
Sabaha kadar o kadar insan toplanıp geldi ki durum ordunun konakladığı alanda kimse kalmadı denilecek dereceye ulaştı. Seher vakti yine önceki korkunç toplar atıldı. Bayraktarlar ellerine bayraklarını alıp Allah Allah sadasıyla gaziler birbirine karıştı. Fakat kale girişi ancak bir insan yürüyecek büyüklükte bir gedik idi. Alçaklar buradan geçmek için kaleye doğru ileri gelenleri uzaklaştırırlardı. Askerler birkaç defa yürüdü ancak fırsat bulup da kaleye giremediler. Birkaç insan da o sırada şehitlik rütbesine oluştu, ulaştı. İşrak vaktine kadar durum bu şekilde devam etti. Sonra Sadrazam Lala Mehmet Paşa beni Yeniçeri Ağası ve Tırnakçı Hasan Paşa'nın kardeşi Çerkez asıllı kahraman Hüseyin Ağa'ya göndererek ona gazilerin önünde gönlünü alacak şekilde davranmasını, her ne vaatte bulunmak ve her ne vermek isterse istediği gibi hareket etmesini, böylece gaziler yüzlerini kaleden döndürmesinler, yoksa bir kez şevkleri kırılır da yüzlerini döndürürlerse bir daha onları kaleye sürmek zor olur dememi istedi. Serdar'ın mesajını Yeniçeri Ağası'na ulaştırdım. Hemen Kethüda yeri öne çıkarak Yeniçeri Ağası'na sen bize yol aç çünkü ileride olanlar yürümez biz yürüyelim dedi ve kaleye doğru yürüdü. Gaziler öyle birbirinden uzakta değil, aksine karışık durumda, durumdaydı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar anlatım çok canlı, net ve olayı tüm ayrıntılarıyla bize veren bir e, içeriktedir. E, ve bir kale kuşatması, kale organizasyonu, bir e, kalenin nasıl e, ele geçirildiğinin e, izlerini burada görmemiz mümkün. Tabii ki Osmanlı tarihiyle ilgili tarih kitaplarında bu ve bunun pek çok örneğini e, görebiliyoruz. Ağanın yani Kethüda yerinin yürüdüğünü görünce hepsi birden tekbir getirerek yürüdüler. Önce Alaca Hisar bayrağı kaleye çıktı. Arkasından merhum Vezir-i Azam'ın bayraktarı ve ondan sonra Köstendil bayrağı, nihayet diğerleri bölük bölük çıktılar. Kafirler kale etrafında hendekler kazarak kendilerini top ve tüfek ateşinden koruyacak yerler yapmıştı. Müslüman askerleri kale duvarları üzerinde görünce içeri kaçabileceklerini zannettiler. Ancak çoğu acı şarabı içtiler ve çok azı kurtulabildi. Tamamı ortalıkta kaldı. İç kale dışında olan alçaklar da, bu, da burayı bırakıp içeri kaçtılar. Onların da gaziler yetişerek çoğunun çoğunu cehennemin dibine gönderdi. Gaziler Varoş'ta hayli ganimet elde ettiler. Bundan sonra on günde iç kale top atışıyla dövüldü. Yine onuncu gün yürüyüş diye duyuru yapıldı. Sabaha kadar siperler, dere ve tepeler gazilerle doldu. Öyle ki hiçbir şekilde siperlere yanaşılmaz oldu. Kafirler de gazilerin kalabalıklaştığını görünce yürüyüş yapılacağını anladılar. Gece yarısından biraz önce Budin Yeniçeri Ağası Osman Ağa kolundan el aman diye e, feryat ve figan edildiği duyuldu. Kalenin vire ile teslimini görüşmek üzere adam istediler.
Bu sevinçli haber Vezir-i Azam'a ulaşınca Allah'a şükrederek adam göndereceklerini söyledi. Ben ve Abdi Kethüda o gece orduda bulunuyorduk. Abdi Kethüda'ya da gelerek müjdeli haberi verdiler. Grup halinde Vezir-i Azam'ın huzuruna çıktık. Mübarek başını kaldırıp bana hitaben, hiç gereği yok iken kale verilmekte ve kafirlerle kale teslimini görüşmekte vaktiyle aşırı isteklilik gösterilmişti. Bu sefer de git kale teslimi için görüşmede bulun dedi. Ve buradaki söz hemen fark edeceğiniz gibi ima dolu bir söz. Çünkü on sene önce kalenin teslim anlaşmasını da yine Peçuli İbrahim Efendi'nin içinde bulunduğu grup, heyet yapmıştı. Şimdi Talat Mehmet Paşa'nın kastettiği bu. Biraz da işin tabii ki azar da var. Ben de Allahu Teala bir e, o zaman nasip etsin, efendim bilir. O zamandan beri Allah'tan dua ve isteğim kaleyi verirken olduğu gibi alırken de söyleşen benim olmamdı dedim. İşte şimdi o zamandır buyurdular. Zaman zaman bunu bana latife yollu söylerdi. Yine öyle konuştuğunu zannettim. Meğer benim bu sözümü hatırlayıp müzakere için başka adam göndermemiş. Yeniden söze başlayıp neden duruyorsun deyince henüz Şafii vakti olmamıştı. Gidip söyledikleri yerde kafirlere seslendim. İki adamı kaleye rehin verip karşılığında iki kafir çıkarttım. O zamana kadar seher vakti oldu. Kaleden çıkan o kafirleri Vezir-i Azam'ın huzuruna getirdim. Biri alçaklar, padişah kalesini yıktırdınız, tez çıkın dedi. Kafirler de burasının padişah kalesi olduğunu bilseydik bir an orada kuşatma altında kalmaz, zahmet çekmezdik. Kralın kalesi olduğunu zannediyorduk. Onun uğruna çalıştık dediler. Çabuk hemen git, bugün çıksınlar dedi. Hemen kafirleri götürdüm. Yine kaleye girdiler. Surdan bir merdiven sarkıttılar. Ben dört beş adamla kaleye girdim. Kaleden çıkmaları konusunu söyleştim. Onlar on sene önce kaleyi bizden aldıklarında bize söyledikleri sözlerin birkaç kat fazlasını söyledim ve hayli eziyet ettim. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala orada duamızı kabul etmiş imiş. Ne istemişsem birebir aynısı nasip oldu. Allah'a şükürler olsun. Ondan sonra kalede esir kalmış olan kırk sekiz Müslümanı serbest bıraktım. Yalnız onların duası ve teşekkür için döktükleri gözyaşının Allah katında ziyan olmayacağını ümit ediyordum. Barut hazine mahzenleri ve cephaneleri mühürledim. Yeniçeri ağasından dört çorbacı isteyerek devlet adına el konulan eşyaya bekçi koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine burada bir kale tesliminin birebir ayrıntıları, bunun şahidi olan bir ağız aracılığıyla bize sunulmaktadır ki çok değerli bilgiler olduğunu buradan tahmin ediyorsunuz. Hem bu güncel metni ve transkriptli metni karşılaştırarak Kelimelerin, terimlerin ve cümlelerin e, bugünkü hale nasıl geçirebileceğini de burada görmüş oluyoruz. Kale komutanı olan Grof bir iki koyun saati ve bir iki değerli tüfek ve bir iki kutu badem şekeri ve ayrıca kara şekerler verdi. Ondan sonra merhum Vezir-i Azam'a giderek durumu ayrıntısıyla anlattım. Kalenin alınışını müjdelemek üzere İstanbul'a gideceğim için gerekli hazırlıkları yapmaya özen gösterdim. Yeniden kaleye gitmedim. Yoksa çok ganimet elde etmek imkanı vardı. Yanıma Yeniçeri Ocağı tarafından o zaman Küçük Çavuş ve bugün Sekbanbaşılıktan ayrılmış olan Kara Hasan Ağa'yı, merhum Vezir-i Azam'ın kapıcıbaşısı Hızır Ağa'yı birlikte verdiler. İstanbul'a ulaşınca Padişah birinci Ahmet, Şehzadeler Odası'na teşrif etti. Biz de Darüssaade kapısından girip orada huzuruna çıktık. Yanımızda getirdiğimiz telhisimizi sunup, gereken açıklamaları da ayrıca sözlü olarak arz ettik. Orada bulunan hizmetçilerimizle birlikte toplam yedi kişi idik. Her birimize birer değerli hilat verdi. Ben o sırada piyade mukabelecisi idim, süvari mukabelecisi oldum. Hızır Ağa Pocaga Sancak Beyliğini rica etti. Kendisine hemen ihsan edildi. Merhum Vezir-i Azam Lala Mehmet Paşa Efendimiz benden şunları söylememi istemişti. Ola ki uygun bir yerini bulup bizzat Saadetli Padişah'a dünyevi isteklerden bundan, bundan başka Allah'tan bir dileğim yoktu. On yıl bu serhatleri bu kaleye almak için bekledim. Bundan sonra sağ kalsam veya ölsem, görevde olsam veya görevden alınmış olsam hepsi benim katımda birdir dediğim, dediğini ileteyim. Aynısını padişaha söyledim. Yok öyle demesin, biz ondan daha çok hizmet umarız buyurdu. İşte Estergon'un fethi genel olarak bu şekilde gerçekleşmiştir. Kendi başımızdan geçenler de içerisinde olduğu için biraz ayrıntılı anlattı, anlatıldı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, tarihten bir kesit, e, belki e, e, sınırlı bir olay ama Osmanlı organizasyonunun fetih özellikleri, e, serhat bekçiliği, bir kalelerin korunması, el değiştirmesi, yeniden ele geçirilmesi e, gibi defalarca tekrarlanan olayı <laughs> hem de en gözde kale üzerinden ve Osmanlı tarihçiliğinin e, Simge isimlinin e, kaleminden, ağzından incelemiş e, olduk. E, bu şekilde e, bir sonraki haftada buluşmak ümidiyle iyi haftalar diliyorum.